Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Euro iki bin yirmide kaldığımız yerden devam ediyoruz millilerimizle. Hatırlayacak olursak birinci eleme turunda Danimarka'yı mağlup edip çeyrek finale yükselmiştik ve çeyrek finalde rakibimiz Hollanda olmuştu. Evet dostlarım, bugün bakalım Hollanda karşısında millilerimiz ne yapacak, ne yapabileceğiz hep birlikte izleyelim. İki tane değişiklik yaptım oyunda. Hakan Çalhanoğlu'nu sola çektim. Bu maçta bu şekilde başlayacağım. Orta sahada da Ozan Tufan ve Okay Yokuşlu'yla başlamayı düşünüyorum. Evet dostlarım, dilerseniz o zaman başlayalım maça.
Gets really serious. Top teams now fielding their best available lineups in front of big, big crowds. A lot of noise, great expectation, and the sense that the possibility of silverware is at hand.
Evet. Saint Petersburg'dayız.
This is a big chance.
Çeyrek final mücadelesi Hollanda-Türkiye maçına hoş geldiniz dostlarım. Muhteşem bir atmosfer var yine. Ve milli marşımız, İstiklal Marşımız okunuyor.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature. Turkey braced for their anthem.
Merih, Burak, Mert Günok. Evet dostlarım, çeyrek finale kadar geldik. Çeyrek finalde bırakmak istemiyoruz. Yolumuza devam etmek istiyoruz.
They have thrown down the gauntlet with that anthem.
Hollanda karşısında bakalım bugün neler yapacağız.
Now to match it.
Şimdi de Hollanda Milli Marşı. Van Dijk gibi, Memphis Depay gibi tecrübeli ve kaliteli, çok kaliteli isimleri var işte. Dünyada defans konusunda ismini ön planda tutan bir isim Van Dijk ekranlara geliyor. Bakalım neler olacak. Başarılar milli takım diyoruz. Ve şimdi ilk on birler ekranlara geliyor.
Well, there is a, a perceptibly greater sense of urgency from both sides here with uh, a place in the last four on the line.
Hollanda'nın ilk on biri.
All the eight sides still left here are perfectly entitled to think they have a good shot at this, Peter. It is quite an atmosphere here, and that's clearly raised the bar in terms of expectations from the crowd.
Ve bu da bizim milli takımımızın ilk on biri ekranlarda. Çağlar Söyüncü ve Hakan Çalhanoğlu sarı kart sınırında.
They genuinely think, or certainly the feel is, that they'll get to see the game of the tournament.
Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor bu maçta. Muhteşem bir atmosfer eşliğinde hakemin düdüğünü bekliyoruz. İşte Euro iki bin yirmi topu.
Ve hakemin düdüğüyle doksan dakika başlıyor dostlarım.
So that's got things underway.
Başarılar milliler, başarılar milli takım.
So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture?
Çeyrek finalde bakalım neler olacak.
Yeah, Virgil van Dijk.
Çeyrek final mücadelesinde başarıya ulaşmak istiyoruz.
He's just about unbeatable in every department, Peter. He's strong, he's quick, he's totally dominant in the air.
Şimdi Okay Yokuşlu, Ozan Tufan,
And what's more, forget it.
Van der Beek. Van der Beek!
Van de Beek, tehlikeli bir şut.
Oh, that is very close.
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique.
Şans bizden yana. Mert Günok. Cengiz'e uzun top.
Duron gathers from the goal kick.
Gelmedi. Şimdi Van Dijk. Van Dijk sola, Nathan Ake.
Ake.
Okay Yokuşlu'nun presi var.
Berghuis.
Berghuis. Okay Yokuşlu'nun müdahalesi ve taç.
And that's a throw.
Şimdi korner kullanacak Hollanda. Berghuis ortaladı. Merih Demiral vuruyor kafayı.
That's, oh, that's a foul in a dangerous area.
Çok tehlikeli bir yerden Cengiz Ünder'in müdahalesi ve faul diyor hakem.
Well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
Cengiz uyarı aldı.
Well, that looks like a final warning.
Hollanda için çok tehlikeli bir yer.
Still no card.
İşte Nathan Ake tam çizgide. Memphis Depay geldi. Depay vuruyor.
Memphis Depay!
Savunmadan döndü.
In he goes again!
Bir şut daha savunmaya çarptı ve korner.
Well, he should have done better, and he knows it.
İşte Memphis Depay burada barajı geçemedi. İkinci şutta Van de Beek korner kazandırıyor Hollanda'ya. Havadan oynadı. Cengiz Ünder, Burak Yılmaz.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Şimdi Hakan Çalhanoğlu ile bir kontratak şansı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan döndü geriye.
Gets away from his opponents.
Burak Yılmaz. Burak müdahale ediyorlar Burak'a.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Kontrol edemedi.
Burak Yilmaz really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
Yusuf. Yusuf'tan Hakan'a.
And here's Burak Yilmaz.
Burak. Burak yine müdahale.
Duron tries to get it forward quickly. Van der Beek gets it out to the wing. He gets past his man.
Şimdi Merih Demiral, Demiral orada.
This could fall anywhere.
Çağlar.
Yazici.
Yusuf ve ilk yarının son düdüğü geliyor dostlarım.
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
İlk yarıda gol sesi çıkmadı.
So neither team is breaking through.
Bakalım ikinci yarıda neler bekliyor bizi.
Certainly not for the want of trying.
Güzel bir maç, dengeli bir maç gidiyor şu an için.
Been an interesting game up to now. But still goalless.
Haydi o zaman hep birlikte ikinci yarıya geçelim.
So first
Evet, ikinci yarı hakemin düdüğüyle başlıyor dostlarım. Enes Ünal oyunda, Burak Yılmaz'ın yerine Enes Ünal'ı dahil ettim.
whistle goes, and we start the second half.
Ve orta sahaya da Okay Yokuşlu'nun yerine Mahmut Tekdemir aldım.
Turkey pretty fortunate not to be trailing at half-time. They've been lacklustre and, and second best for Me. And if ever a situation demanded a telling off from the boss, it's this one.
Yusuf şimdi. Mahmut.
He has to spark.
Zeki Çelik.
Now it's Çalhanoğlu.
Hakan. Umut.
Now it's Çalhanoğlu.
Hakan. Yusuf. Mahmut.
Yazici.
Yusuf Yazıcı.
It's come.
Enes Ünal ve gol! Enes Ünal İkinci yarıda oyuna dahil oldu ve skoru bir sıfır yapıyor Enes Ünal.
And now it's all about how they handle this from here, edging ahead again in the second half is best followed up with a, a bold mindset, a bold approach.
Türkiye'yi öne geçiriyor. Milli takımımızı öne geçiriyor Enes.
The skipper set the example. It's up to his teammates now to follow.
Yusuf Yazıcı'nın asisti, Enes Ünal'ın golü geliyor dostlarım.
Turkey are really pouncing on any stray passes in midfield. We're talking seconds from interception to the back of the net.
İşte burada Mahmut, Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı, Enes.
It's counter-attacking heaven.
Dar açıdan çok düzgün vuruyor Enes.
Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
Çileseni mağlup etmeyi başardı.
That's how you make an impact as a sub. You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
İşte Yusuf, işte Enes, dar açı kapattığı köşeye çok sert vuruyor ve milli takımımızı bir sıfır öne geçiren golü atıyor Enes Ünal.
What an introduction.
Oyun tekrar hareketlendi şimdi Depay'ın basıyla bir sıfır öndeyiz Hollanda karşısında.
Turkey take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
Çeyrek finalde bir sıfır öndeyiz dostlarım. Hakan, Enes, Enes'ten şimdi Hakan Çalhanoğlu.
Ünal. Çalhanoğlu provides an outlet. He's got away.
Hakan gidiyor.
Çalhanoğlu.
Hakan ortası Cengiz'e gelmedi.
That intervention was very necessary. Berghuis steered forward.
Berghuis. Çağlar Söyüncü indi.
Soon. And they've got it back as soon as they gave it away.
Cengiz Ünder şimdi verdi Ozan Tufan'a. Ozan.
Tufan looking to penetrate opposition lines.
Ozan Tufan. Yusuf. Yusuf Yazıcı. Cengiz. Cengiz'in pası savunmaya takılıyor. Çilesen uzun bir top. Enes.
Yazici.
Yusuf.
Ünal.
Enes. Enes yerde.
Great strength, too strong for his opponent.
Tehlikeli bir yerden faul kazanıyoruz.
That a foul?
Enes Ünal yerde kaldı.
Yes, the uh, referee's given it. There could be trouble here.
yetmiş dördüncü dakika dostlarım.
For now, the referee is keeping his cards in his pocket.
İşte burada Enes yerde kalıyor. Tehlikeli bir yer. Evet, topun başında Enes değil tabii ki. Hakan Çalhanoğlu kullanacak. Hakan kaleye baktı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan vuruyor.
Oh, off the bar!
Direkten döndü Hakan. Hakan Çalhanoğlu.
Tries to get it clear.
Top direkten dönüyor. Serbest vuruşta gole yaklaşıyoruz.
Luuk de Jong. The Netherlands get it back again. Berghuis. Has he picked him out?
Berghuis şimdi Derun'a doğru.
De Roon.
Çağlar Söyüncü orada. Yerden bir orta. Mert Günok.
Peter, they have still going.
Mahmut'la.
Where to next?
Mahmut. Enes. Yusuf Yazıcı.
Yazici gets it, and now what?
Hakan Çalhanoğlu'na doğru şimdi. Hakan kontrol ediyor. Hakan. Ozan Tufan. Ortası. Enes Ünal'a gelmedi.
Forward it goes.
doksanıncı dakika. Gözler hakemde dostlarım.
De Roon. And it's Van Dijk.
Van Dijk şimdi en sola doğru Blind'e geldi.
Blind gets the better of his man.
Blind, Çağlar Söyüncü koşuyor. Blind de koşuyor.
Oh, well played.
Çağlar aldı topu.
He's taken that really cleanly.
Uzaklaştırıyor. Gözler hakemde ve maç bitti.
So that's it. It is all over.
Maç bitiyor dostlarım.
And on to the semi-final.
Çeyrek finalde Hollanda'yı bir sıfır mağlup etmeyi başarıyoruz.
Another hurdle cleared. Next up, the penultimate step.
Yarı finale gidiyoruz.
Well, this game looked to have nil-nil written all over it, but credit to them, they upped their game in the end, and I thought they got what they deserved.
Yarı finale gidiyoruz dostlarım. Çeyrek finalde Türkiye Hollanda'yı bir sıfır mağlup etti. Ve yarı finaldeyiz. Millilerimiz yarı finalde. Muhteşem bir mücadeleydi. doksanıncı dakikaya kadar azimle savaştık ve bir sıfır kazanmayı biliyoruz. Diğer çeyrek final mücadelelerine bakalım dostlarım. Portekiz Avusturya'yı yenmiş. Çek Cumhuriyeti Almanya'yı bir sıfır yenmiş. İngiltere İskoçya'yı bir sıfır yenmiş. Ve biz de Hollanda'yı mağlup ederek yarı finale yükselmeye hak kazanıyoruz. Evet, yarı finaldeki rakibimiz İngiltere oluyor dostlarım. Çeyrek finalde Hollanda'yı geçtik ve yarı finaldeki rakibimiz İngiltere oluyor. İngiltere maçında yarı finalde milli ruhumuzla, millilerimizle, Ay Yıldızı takımımızla görüşmek üzere diyorum dostlarım. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Videoyu beğenip destek olmayı unutmayın dostlarım. İyi seyirler dilerim.